Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Bir Zamanlar İstanbul dizisinin 6. bölümü, izleyicilere heyecan dolu ve duygusal açıdan yoğun bir hikaye sunmaya hazırlanmaktadır. Bu bölümde, genç karakter Ali'nin yaşadığı karmaşa, sadece kendi hayatını değil, çevresindeki bireyleri de derinden etkileyen olayların zincirini başlatacaktır. Ali'nin tutumu ve kaçışı üniversitedeki bir etkinlik sırasında, beklenmedik bir polis baskını gerçekleşir ve bu olayın ardından Ali'nin hayatı altüst olur. Çantasında bulunan uyuşturucu, onu suçlu konumuna düşürerek kaçmaya zorlar. Ali'nin masumiyeti, onun içsel mücadelesinin ve çevresindeki arkadaşlarının gözaltına alınmasının temel unsurudur. Bu durum, Ali'nin hayatını daha da karmaşık hale getirirken aynı zamanda izleyicilere adalet kavramı üzerine sorgulamalar yaptıracaktır. Ali'nin en yakın arkadaşları, üzerinde baskı ve tehditlerle karşı karşıya kalırken, ailesi de bu olayın etkisi altında kalır. Ali'nin bu duruma düşüren kişi kimdir sorusu, dizinin merak uyandıran unsurlarından biri olarak öne çıkmaktadır. Ali'nin başına gelen bu felaket, sadece bireysel bir haksızlık değil, aynı zamanda daha geniş bir sosyal adaletsizlik örneği olarak da tezahür ediyor. Ali'nin masumiyetine inanan Seher ise, babası Çetin'in polis müdürü olması nedeniyle ciddi bir ikilemle karşı karşıya kalır. Babasının emirleri ve kalbinin sesi arasında sıkışmış hisseden Seher, Ali'ye yardım etmeye kalkıştığında onun hayatını ne ölçüde tehlikeye atmaktan korkmalıdır. Bu çatışma, dizideki duygusal derinliği artırmakta ve izleyicilere aile, sadakat ve ihanet gibi temalar üzerinde düşünme fırsatı sunmaktadır. Seher'in içsel mücadelesi, izleyicilere empati kurma şansı tanırken, cesaret gerektiren adımlar atma isteği, onun karakterinin gelişiminde önemli bir rol oynayacaktır. Ali'ye yardım etmek için bilinçli bir şekilde babasıyla karşı karşıya gelmesi, özgür irade ile ailevi yükümlülükler arasında gidip gelen bir yolculuk olarak izlenecektir. Bütün bu olayların merkezindeki Hüseyin Amir karakteri, Ali'nin suçluluğu ile ilgili kafa karışıklıkları içinde kaybolmuş durumda. Olaylarla ilgili daha derin bir analiz yapma gereği duyan Hüseyin, iki arkadaş arasındaki dostluk bağına atıfta bulunarak, Ali'nin gerçekten suçlu olup olmadığını sorgulamaktadır. Bu şüphe, hikaye boyunca gerilimi artırarak izleyicilerin dikkatini sürekli canlı tutacaktır. Külhan'ın tehlikeli oyunu ve beklenmedik destek. Ali, zor bir durumda beklenmedik bir destek alır, ancak bu desteğin gerçekten güvenilir olup olmadığı sorusu gündeme gelir. Külhan adlı karakterin, bu yardım aracılığıyla Ali'yi daha büyük bir tehlikenin içine sürüklemesi olasıdır. Bu noktada izleyici, destek ve tehlike arasındaki ince çizgide gidip gelen bir hikaye ile karşılaşacaktır. Seher ve Ali'nin arasındaki duygular giderek derinleşirken, Seher'in babasına meydan okuma isteği, karakterin cesaretini ve azmini ortaya koyacaktır.
Ali'nin masumiyetini kanıtlamaya çalışması, onu daha büyük bir tehlikenin içine itebilirken, izleyiciler de bu durumun sonucunu merakla bekleyecektir. Sonuç olarak, Bir Zamanlar İstanbul dizisinin 6. bölümü, karakter gelişimleri, çatışmalar ve sosyal adalet arayışıyla izleyicilere sürükleyici bir deneyim sunmayı vaat ediyor. Ali ve Seher'in hikayesi, sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda adalet arayışı ve dostlukla ilgili derinlemesine bir inceleme olacak gibi görünüyor. Gelişen olaylarla birlikte izleyicilerin duygusal investisyonu artarken, sıra dışı bir hikaye anlatımı da varlık gösterecektir. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.